İlk kırk beş dakikayı nasıl buldunuz mesela? Çok iyiydi. kırk beşte oyuncu değiştirir misiniz? Değiştirmezsiniz. Ha, bu oyuncular da çok hızlı bir şekilde hazırlanmıyor aslında. Yani geliyorlar orada işte bandajını sarıyor, tekmilini takıyor, onu yapıyor, bunu yapıyor. Duran topu anlatıyorsun. Yani iki üç dakikalık bir şey var orada. E, bir süre var yani oyuncunun oyuncu, oyuna girme süresi. E, burada da tabii ki bilemiyorsunuz yani ileriyi de göremediğiniz için ama oyun gösteriyordu bir şekilde bize bugün. İyi oynamıyorduk. O yüzden iki tane oyuncu kulübeye çağırdık. elli sekizinci dakikada aslında çok da geç bir dakika değil. Hiç oyuncu değiştirmeden bitiren hocalar da var maçı. Dünya genelinde zaten üst düzey hocalara baktığınızda yani hepsi beş oyuncu değişiklik hakkını bile kullanmıyor. Bazen iki değiştiriyor, üç değiştiriyor, bazen hiç değiştirmiyor. Yani bizde hep oyuncu değişikliği olsun. Herkes kadro yapıyor, herkes ilk on bir yapıyor, herkes oyuncu değiştiriyor. Oyuncu değişikliği işi ya kırk beşte değiştirmeniz gerekiyor ama iyi gittiği zaman kırk beşte değiştiremiyorsunuz. O zaman bir on dakika oyunu görseniz en erken elli beş oluyor. İşte elli beş elli sekizde benzer şeyler oluyor. Yani yetmiş beş seksen olmuyor, elli beş oluyor.